Kirişlerin uzunlukları birbirinden farklı olduğuna göre ya beş x eksi yedili kiriş daha uzundur ya da x artı bir uzunluğundaki kiriş daha uzundur. beş x eksi yedi daha uzun ise büyüktür x artı bir yazabiliriz. Buradan e, x'i sola alırsak dört x eksi yediyi sağa alalım büyüktür sekiz, x büyüktür iki çıkar. Veya x artı bir uzunluğundaki kiriş beş x eksi yediden büyük olabilir. Buradan da x küçüktür iki çıkar. Ayrıca bunların eşit olamayacağını da biliyoruz. Birbirlerini eşitleyelim. Çünkü uzunlukları farklı diyor. beş x eksi yedi eşittir x artı bir ise dört x eşittir sekiz ve x eşittir iki çıkar. Yani x iki değerinde alamaz. Bir şartımız daha var. Şimdi burada eksi yedi var. Yani bunun beş x eksi yedi ifadesinin pozitif olması lazım ki pozitif bir kirişin uzunluğu olabilsin. Negatif olursa böyle bir uzunluk olamaz. Yani beş x eksi yedi büyük sıfır. Buradan da beş x büyük yedi ve x büyük yedi bölü beş. Bu da bir virgül dört yapar. Şimdi şartlara bakalım. Ee, bir kere bu bir virgül dörtten büyük olması mutlaka olmalı. bir virgül dörtten büyük tam sayılara baktığımızda iki, üç diye gidiyor. Dolayısıyla x'in ikiden küçük olma ihtimali ortadan kalkar. Yani bir kere bu gitti. X ikiden büyük olabilir. bir virgül dörtte olamaz. Zaten bir virgül dört tam sayıda değil. Yani bir virgül dörtten büyük olması lazım. Ve ikiden de büyük olması lazım. Dolayısıyla alabileceği en küçük tam sayı değeri x eşittir üç olur. Bu şekilde şu noktadan alıyoruz. X çarpı x artı y eşittir benzer şekilde a çarpı a artı b'ye. Bu şekilde ise iki yerde kesmiyor. Üst tarafta bir teğet var. Dolayısıyla x çarpı x alacağız. Yani x kare eşittir. Yine deminki gibi a çarpı a artı b.
Noktamız bu sefer burada. Yine noktanın çembere uzaklıkları x çarpı y a çarpı b. Deminki öğrendiğimiz formüllere göre altının karesi üç çarpı üç artı x dört çarpı dört artı y eşit. Dediğimi üst tarafa yazdım. E, altının karesi otuz altı, üç çarpı on iki otuz altı olduğu için x buradan dokuz bulunur. dört çarpı dokuz otuz altı olduğu için y de buradan beş bulunur. O halde dokuz eksi beş dört. Bir kirişin tam orta noktasından dik çıkılırsa bu mutlaka merkezden geçer. Çünkü merkezden dikinildiğinde orta noktada kesiyordu. O halde merkez şuralarda bir yerde olacaktır. Merkezde şurayı birleştirelim. Burası R ise şurası da R. Buraya sekiz eksi R kalır. Burada bir dik üçgen oluştu. Dikkat edersek bu üç, dört, beş üçgenidir. Yani R'yi biz beş seçersek burası da üç olacağı için üç, dört, beş üçgeni, demek ki R beş. Çevre iki pi R olduğu için çevremiz on pi birim olarak bulunur. Burada oluşan alanı yamuğun alanına benzetebiliriz. O merkezde iki çember var. Yani bununla devam ettirsek bu da bir çember. Bu aradaki alan aynen alt taban artı üst taban çarpı yükseklik bölü ikiye benziyor. Taralı alanım A artı B çarpı K bölü ikidir. Deminki formülü uygularsak alan ne yapacak? dört artı iki çarpı K bölü ikidir. Taralı alan üç birim olarak verilmiş. Şurası altı. altıyı ikiye bölersek üç kalır. üç K üç ise K eşittir bir. Soruda alfa derecelik çevre açının gördüğü yayı belirleyen kiriş uzunluğunun üç birim olduğunu görüyoruz. Şunu da ben açıortayla alfa alfa ayırabilirim. Yani burası alfa, burası da alfa. O halde bakın bunların görmüş olduğu kirişler, yani bu kiriş ile bu kiriş alfa açısının görmüş olduğu yayı belirleyen kirişler. Bunlar üçer birim olacaktır. Yani burada verilen bilgiye göre. Şu oluşan üçgene dikkat ederseniz e, üçgenin bir kenarı diğer iki kenar e, toplamından küçük olurdu. Yani x küçüktür altı olur. Dolayısıyla alabileceği en büyük tam sayı değeri beştir. Şimdi arkadaşlar şuraya boydan boya x diyelim. Buraya da boydan boya y diyelim. Teğetler dörtgen, dörtgeninde karşıt kenarların toplamı eşitti. Yani altı ile on dördün toplamı yirmi. X artı y eşit. Yani x artı y yirmi. Paralel kenar olduğu için burası da x olur. Yine D C uzunluğu da on dört olacağı için buraya sekiz kalır. Üçgenin çevresine bakalım. Üçgenin çevresi x artı y artı sekiz. X artı y'nin yirmi olduğunu biliyoruz. Dolayısıyla üçgenin çevresi yirmi sekiz. Şu yay sevgili öğrenciler, kalemi seçelim. Şuradan şuraya kadarki yayı gören merkez açı yüz yirmi. O halde bu yayda yüz yirmi derecelik bir yay olmak durumunda. E, geriye iki yüz kırk kalıyor. Yani geriye tamamı üç yüz altmış olduğu için iki yüz kırk derecelik bir yay kalıyor. iki yüz kırk derecelik yayı gören çevre açı da burası. Bu da bunun yarısı yüz yirmi derece olur. E şurada paralelliği görüyoruz. E burası yüz yirmi ise alfa altmış derece olarak bulunur. Merkezden sekiz birim uzunluğundaki kirişe bir dik inelim.
Merkezden inen dik kirişi ortalayacağı için dört dört böler. Dolayısıyla burası bir, burası da dört olur. Şuraya ben A dersem Öklit durum var. A kare eşittir. Dikkat ederseniz dört çarpı beş. Buradan A eşittir iki kök beş bulunur. Şuraya B diyelim. B kare eşittir. Yine Öklit'ten bir çarpı dört. Dolayısıyla B eşittir iki bulunur. Şuraya da C dersek C kare eşittir. Yine Öklit'ten bir çarpı beş. Yani beş. C eşittir kök beş bulunur. Dikkat ederseniz A'yı iki kök beş bulduk ve A çemberin yarıçapı, yani şurası da iki kök beş, C kök beş olduğuna göre X'e de kök beş kalır. Şu üçgene dikkat edecek olursak X ile yirminin toplamı şu dış açıyı verir. Yani burası X artı yirmi olur. Bu sefer şu üçgene dikkat edelim. otuz ile X artı yirminin toplamı da şurası olacaktır. X artı elli olur. Bakın burada bir kirişler dörtgeni var. Çapraz böyle karşılıklı açıların toplamı yüz seksen dereceydi. O zaman X artı X artı elli yüz seksen, iki x eşittir yüz otuz, X eşittir altmış beş derece bulunur.